Talip olmak için sizlerin desteğine ihtiyacımız olduğundan hissettiğimiz için sizlerle bir araya geldik. Önümüzdeki günlerde de gene bir araya geleceğiz. Bu işe talip olduğumuzu hissettireceğiz. Basından da duyuracağız bunu. Dolayısıyla başkanım buyurun biraz da siz açıklama yapın. Bu işin az da olsa biliyorsunuz siz.
Tamam abi, tamam. Şimdi e, burada şöyle bir şey ortaya çıktı arkadaşlar. Sayın Valimiz hakikaten bu konuda çok ilgili. Yani hemen gelir gelmez ayağının tozuyla Niğde'de, Bor'da çok güzel toplantılar yaptı. Kendisine iyi, çok verimli toplantılar yaptık. Bu konuda da hakikaten bakış açısı anlamında çok güzel şeylerin olacağına inanıyoruz. Çok güzel gelişmeler var. Bu hayvancılık organize sanayi ve bor organize sanayi noktasında, işte bor noktasında, e, mahallelerimiz, köylerimiz, beldelerimiz hepsi noktasında Sayın Valimizin çok güzel bir şeysi var. Başlangıç noktasında güzel fikirleri var. Güzel projeleri var. Bu noktada da çok büyük mesafe kat edildiğine inanıyoruz. Sayın vekillerimiz bu konunun üstündeler. Sayın vekillerimiz uğraşıyor. Bu, e, hakikaten güzel şeyler olacak diye düşünüyoruz.
Selamünaleyküm. Selam.
Bu hayvancılık organize sanayi e, gündeme gelince Sayın Valim geldi, bizzat organize sanayinde ziyaret yaptı. E, bir toplantı yaptı. Kaymakamlıkta bir toplantı yaptık. Hayvancılık organize sanayi ile ilgili Niğde'de de güzel bir proje hazırlanıyor. Biz hayvancılık organize sanayinin Bor'da, Bor organize sanayinin hemen yakınında yapılmasını istiyoruz. Şu andaki fikirlerimiz de öyle. Sayın vekillerimiz uğraşıyor, valimiz uğraşıyor. E işte Çukurkuyu'yla Bor arasında, o Bor organize sanayinin hemen e, arka tarafında bunu yapmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili herkesten destek istiyoruz. Bizim e, bu noktada artılarımız var. Artılarımız ne? İşte e, yirmi altı bin, yirmi yedi bin civarında büyükbaş hayvanımız mevcut. E, Çukurkuyu'da çok güzel gelişmeler oluyor. Bor'da, Aliyer'de açık besi anlamında güzel gelişmeler oluyor. Burada işte damızlık yetiştirici birliği var, süt, süt birliği var.
Süt yetiştirir birliği burada.
Yani bizim altyapı olarak şu anda hakikaten güzel bir birikimimiz var. Biz istiyoruz ki bu birikimi hep beraber, sizlerle beraber, işte sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, ziraat odasıydı, esnaf odasıydı, şoförler odasıydı, muhtarlarımızıydı, süt üreticileri birliğiydi. Hep, hep beraber diyoruz. Biz bu organize, e, hayvancılık organize sanayini başaralım. Vekillerimiz bu işi destekliyor, biz destekliyoruz. İşte muhtarlarımız destekliyor, herkes destekliyor. Bizim istediğimiz şu, inşallah bu kamuoyuyla beraber bu işi başarırız. Hayvancılık organize sanayinin ilkini biliyorsunuz Diyarbakır'a kurdular, Diyarbakır'a. Şimdi biz de burada bunu hep beraber başarırsak güzel gelişmeler olur diye düşünüyoruz. Bu konuda fikri olan arkadaşımız varsa buyursun.
Evet.
Bir Fikir beyin fırtınası yapalım. Fikir jimnastiği yapalım. Ne yaparız, ne ederiz? Bu başarılı olur mu?
Başkanım, biz muhtarlar olarak ne yapabiliriz?
Bizim için iyi mi? Ne yapabiliriz değil. Hep beraber yapacağız. Bunu sen, ben
Muhtarlar olarak sizin
Yapacağız.
diye bir şey yok.
de desteğiniz, desteğiniz yeter.
Şimdi mesela biz gazetede okuduk.
Şimdi burada Sayın Valimiz uğraşıyor.
Destek olarak ne yapabiliriz?
Vekillerimiz uğraşıyor. Tamam mı? Yani biz uğraşıyoruz hep beraber. Bunu hayvancılık organize sanayi başarmamız lazım. Buraya vuracağız.
Başkanım, Çukurkuyu dediniz de orası Kızılca mı Çukurkuyu mu organizasyon?
Şimdi Kızılca, Çukurkuyu, Bor üçgen. Yani burada oraya bir metre girdi, buraya iki metre girdi. Bundan ziyade biz o bölgeyi düşünüyoruz.
Yani ben de öyle.
Sizce bu bölge uygun mu? Ne diyorsunuz? Önce yani önce bunu tartışalım.
Uygun uygun.
Yani te, teş, teşviğe yakın olan bir yer.
En uygun bura. En uygun bura.
Heh.
Organize sanayinin içinde.
Organize sanayinin yanı.
Ha, her türlü teşvikten yararlanacağız başkanım. Eğer böyle bir şey olursa, bunu başarabilirsek, bunu da eğer serin önüne
Yeraltı suyun zengin olduğu yer, meranın olduğu yer.
Orası uygun.
kütüğü kapabilirsek çok mutlu oluruz.
Başkanım orası uygun.
Yani sizin, sizin desteğinize, yani biz sizlerin desteğine ihtiyacımız var.
E, bu fırsatı da dedi, hani evciliği yapacak daha çıkamam.
Siyasiler destek vermese bu işe biz parmak basamayız.
Ankara Sultan kenarı.
Hani zorlanırız.
Allah.
Hani siyasilerin bu işe sıcak bakması lazım. Muhtarım merhaba, hoş geldin.
Evet, başka fikri olan arkadaşımız?
Yani sütbirliği olarak, muhtarlar olarak, üreticiler olarak köy, Köy ve Tarım e, Bakanlığı'na bir dilekçe mi yazalım, bir şey bir, e, heyet olarak gidile, gidilecek mi?
Yok, süreç devam ediyor.
Yani ne gibi bir girişimde bulunacağız?
Biz e, şunu istiyoruz. Yani bir süreç devam ediyor zaten. Tamam, bir proje hazırlanıyor. Şimdi bizim istediğimiz şu, bu birlikteliği sağlayalım. Vekillerimiz uğraşıyor, valimiz uğraşıyor, biz uğraşıyoruz. İşte Ziraat Odası hep hep beraber biz istiyoruz ki yani nerede kuralım, nasıl olsun, bu sizce uygun mu?
Yani bütün sivil toplum örgütleri falan bir güç birliği olarak.
Ben, ben, bizim fikrimiz şu, açık söyleyeyim. Organize sanayi, Kızılca, Çukurkuyu. Hayvancılığın da en fazla olduğu yer burada değil mi?
Burası burası.
Niğde'de de en fazla hayvancılığın yapıldığı, hayvancılığın en güzel e, güzel gelişmelerin olduğu yerinde bura olduğunu düşünüyorum.
Bura bura.
Çukurkuyu'da bu iş güzel, Kızılca'da güzel, Bor'da, işte Aliyer'de, bu bölgede güzel. Yani bu hayvancılık organize sanayini kurabilirsek e, Niğde için, Bor için bir artı diye düşünüyorum. Bu konuda sizin fikirlerinizi bir tanış, e, tartışalım dedik. Yani hep beraber buna bir kamuoyu oluşturalım.
Buralar uygundur başkanım.
Başka fikri olan arkadaşımız var mı arkadaşlar?
Tabii tabii tabii.
Desteklerimizi İyice.
Bunun gelmesine
Başkanım orada yerimizin olduğu söyleniyor. Ee, Nurettin Başkanımın söylediği gibi orada yerimizin olduğu mevcut yerimizin vardığını söyleniyor.
Evet var.
Yani e, bölge olarak da yukarı gitme bir şansı yok. Ama bölge olarak burada organize sanayinin olduğu da belli. Yani burada herhangi bir şey düşünecek bir yer yok.
Şimdi burada ben muhtarım, isterseniz şöyle bir geriye doğru dönelim. Bunu niye için önemli? Ben onun için önemsiyorum bu işi. Şimdi bir müddet önce geçmişte burada bir kooperatif kuruldu.
Bununla ilgili. İşte bu kooperatifi e, organize sanayiyle Bor'un arasındaki arazide işte biz yer verelim gibi bir gelişmeler oldu. Burada bilenler vardı. Ethem abi falan biliyordur.
Evet, evet.
Rasim abi biliyordur değil mi?
Yani Baran döneminde.
Ha, fakat bu başarıya ulaşamadı.
Başarıya ulaşmadı.
Şimdi benim istediğim şu. Bunun başarıya ulaşması lazım. Öyle veya böyle. Geçmişte biz bir teşebbüste bulunduk bor olarak. Bunu başaramadık. Ama bu sefer bu kamuoyu hep beraber buna biz hazır olduğumuzu belirteceğiz. Biz bu işin üstesinde izleyeceğiz. Geçmişte bu başarılmayan olayı biz diyelim başaralım diyoruz. Çünkü eskiden ben çok iyi biliyorum. Bizim evimizde ineklerimiz vardı. İşte bu inekleri ne yapıyorduk? Ama kış geldi mi aman pencereleri kapat. Tamam mı? Hayvan üşüyecek, bize doğum yapacak filan bir sürü ben yaşadım bunları. Gece saat üçte kalktı doğum, hayvan doğum yapıyor.
Hayvan yaşıyor, <laughs>
Hadi aman şey yapalım, mangal yakalım, ateş yakalım. Biz bunları yaşadık. Ama şimdi bugün geldiğimiz noktada ne var? Açık besi diyor.
Adam evde dünya ölecek bir ateş yok, sobada yakıyor.
Bir üstünü örtüyor. Çok güzel şeyler oluyor.
<laughs> Sıcak suyla da ısıtıyor.
Harika şey. İşte hemen Zengen'de çok güzel iki tane şeyimiz var. Yani Sayın Valim bu konuda bayağı bir şey hevesli.
Neyse bizim oralarda falan şimdi bir inek doğum yapsın. Evde ahırda tek değil, ahıra ev gibi soba kurarlar.
Vekillerimiz zaten işin üstündeler. Biz diyoruz ki bu geçmişteki kooperatifimiz var.
Artı sıcak su içirirler bir hafta on günde.
Şimdi birliklerimiz var, ziraat odamız var.
Şimdi her şey dışarıda.
Hep beraber bunu bu bölgede yapalım diyoruz. Bu konuda fikri olan arkadaşlarımız da söylesin.
Başkanım sonuna kadar yanınızdayız. O konuda şeyiniz olmasın. Yapılması gereken neyse oradayız.
Eksiğimiz ne? Nerede yanlış yaptık? Ne yapabiliriz? Ee, bunu bir tartışalım.
Başkanım, benim de fikrim şu.
Buyur muhtar.
Şimdi orada e, çiftçilere tek tek değil de o yine birleştirerek yani büyük bir işin daha e, yatırımı güzel, efendime söyleyeyim böyle şirketleşmiş gibi.
Tabii zaten öyle olacak abi.
Birlikte birlikte yani şahıs şahıs yapmanın bence bir
Öyle olacak. Evet, evet, evet.
Ya birileri
anlamı
Muhtarım bireysellik bitiyor.
yoğun ya bizden ne kadar. Birileri iyi oldu ama zaten
Ya kooperatifleşecekler ya
Bitti, bitti o iş.
birileri yoğun olduğu zaman zaten herkes oraya mecbur otomatikman şey
şirketleşecek. Bireysellik bitiyor.
Başkanım ben bir şey
olur.
Buyur, buyur, buyur.
söyleyebilir miyim?
Doğru söylüyor muhtarım. Yani
Başkanım proje hazır mı, hazırlanıyor mu?
hazırlanıyor proje.
Hazırlanıyor şu anda.
Şimdi yer tahsisi yapılacak. Hangi, nerede olacak? İşte bu bir kıvılcım ya. Şimdi bir itici güç olarak biz bunu başaracağız.
Şimdi şimdi geçen e, Bereket T V'de Tire Kooperatif Başkanı vardı. Böyle konuşurken e, bir de e, Damızlık e, Birliği Genel Sekreteri vardı Veli, e, Veli Bey. Şimdi şöyle bir proje gösterdiler orada da. Şimdi projede e, çok akla mantığa yatkın bir şey. Yani böyle e, şeyler yapıyorsun. Ortasına da bir sağmane yapıyorsun. Yani organize olunca zaten böyle oluyor. Eğer proje hazırlanmıyorsa oradan bir şey alabiliriz. Yani o anlamında.
Alırız, destek alalım, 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 alalım.
He, yani onu anlatmaya çalışıyorum.
Her şeye açığız. Yani burada işte bununla beraber Bismillah diyeceğiz. Biz her şeye açığız. Bizim kurtuluşumuz burada abi.
Başkanım, Türkiye'nin en gelişmiş kooperatifi Tire Kooperatif.
Kimse kendini kandırmaz.
Türkiye'nin en gelişmişi.
Tamam. Gider ziyaret de yapar, şöyle yapalım.
Evet.
Bir otobüs tutalım. İşte sen işte burada. Hep beraber gidelim. Gezelim gelelim abi.
Tabii.
Bakın ben size bir şey anlatayım. Ben görmediydim. Çumra'ya gittim. Çumra Şeker Fabrikası. Abi olmaz böyle bir şey. Pankobirliğe ait. Adam yapmış. Tamam mı? Ya Recep Konuk mu? Pankobirliğe Recep Konuk ha.
Recep Konuk, Recep Konuk başkanım.
Abi gidiyorsun şeker fabrikasına. Bir gün bir gezi düzenleyelim, hep beraber gidelim. Bir gezmemiz lazım. Neler oluyor? Türkiye'de neler oluyor? Neler bitiyor? Bir bakmamız lazım. İnanın harika şeyler oluyor yani. Şimdi sıvı şeker üretiyor. Normal şeker üretiyor. Enerji üretiyor. Devlete satıyor. Çok şahane. Yani çikolata, Ülker, eti, vallahi o ayarda harika çikolatası var. Şekerlemesi var. Gofreti var. Harika şeyler. Ve fabrikaya giriyorsunuz pırıl pırıl. beş bin baş büyük, beş bin tane büyükbaş hayvanı var. Gezdik. Harika. Bir gidelim bakalım. Harika bir şeyler ya. Ha biz burada niye yapamayız? Yaparız. Biz de burada yaparız.
Bakarız. Yani bir otobüse binelim.
Yeter ki birlik ve beraberlik içinde olalım.
Tabii.
Ben gezdim.
Sadece şeker fabrikası olarak değil, şekerleme.
Ben ben hayran kaldım ya.
Tabii.
Yemin ediyorum. Niye bor şeker fabrikasında bunlar olmaz?
Bir dalda kaldı.
Niye olmasın abi?
Başkanım, bor şeker fabrikasında ineğimiz vardı, sütümüz vardı, tavuğumuz vardı.
Başkanım o T işte böyle oldu. Şimdi bor şekeri de aklında kesme şeker yeri yapıldı. Sonra iptal oldu.
Şimdi bak. Dünü tartışmamızın anlamı yok. Biz ne yaparız? Bakalım.
Geleceğe bakacağız.
Eğer şey derseniz işte Ziraat Odası, Bor Belediyesi bir tane otobüs tutalım. Gidelim gezelim gelelim.
Evet, evet.
Bir ufuk turu olur. Tire Kooperatifine gidelim, gezelim gelelim.
Olur, niye olmaz?
Var.
Ama bakın şu hayvancılık organize sanayi çok önemli. Buna asılacağız. Vekillerimizin desteği var. Valimizin desteği var. Hepimiz elimizi taşın altına koyacağız. Bu işi yap. Bu geçen sefer başaramadığımız olayı inşallah burada başaracağız diye düşünüyorum.
Ya ortam müsait. Bize düşen görev şimdi biz yetici bir güç olacağız.
Aslında çok iyi bir şey başkanım.
Önümüze işte valindeki, valinin başındaki insanları önümüze katacağız.
Gidiyor, görüyor, çok iyi bir şey yani. Her zaman bir arkanda peşinde.
Bu işe sahip çıkacağız. Yolun bu bunun. Başka yolu yok.
Tabii.
Yapacaksak böyle olur. Başka türlü olmaz.
İnşallah bu sefer yaparız.
Bu güç birliğiyle olur.
Yaparız. Şimdi e, bu konuda fikri olan arkadaşımız var mı? Buyur abi buyur.
Kemer Sarp.
İyi günler cümleten, hoş geldiniz. Efendim e, Sayın Başkanım, benim fikrim şöyle, ben malcılıkla uğraşmıyorum, uğraşmadım da ama ben Kemerhisar ve Niğde'yliyim, onun için uğraş vermek istedim. Kemerhisar'ımıza bir kooperatif kuruldu, kurulmaya kalkıldı, çok uğraş verildi. Yalnız ben bir ikisine dedim, bu malı olmayanları dedim, ziraatçılıkla uğraşan ziraatine ağırlık versin, hayvancılıkla uğraşan hayvancılığa ağırlık versin. Bunları üye almayın dedim. Ben cahil kafamla. Bundan birkaç sene önce daha, daha önce. Bunlar içine herkes üye oldu.
Bazıları. Ondan sonra da güzel binalarımız yapıldı. Birkaç tane devletimiz mal verdi. Ondan sonra kimisi sattı, kimisi de bu binamız şimdi benim de mahallemde, ben de üzülüyorum.
Şimdi boş kaldı.
Orada bazı insanlar geliyor, ben de jandarmayla ondan buna uğraşıyorum. Benim diyeceğim şu, kusura bakmayın hepiniz. Bu kooperatife, bu güzel bir olanak, güzel bir şey biliyorsunuz. Herkesi böyle şey almayın diye umut ediyorum. Üye.
Şimdi e, bu hayvancılık organize sanayi
Yapabilecek insanlar var. Doğru canım.
Bu organize sanayi,
zaten farklı bir olay. Bu
Doğru söylüyor.
bu kooperatif değil.
farklı bir olay. Burada çok büyük tesisler kurulacak.
He, öbür tarafta adamı da mağdur ediyor.
Sadece ne hayvan olarak düşünmeyin.
Kısım kısım tabii.
Yani bunun e, entegresi de olacak. Harika şeyler olacak. Şimdi önemli olan Bismillah deyip bunu başlamak.
Tamam başkanım. Ben
Tamam mı? Dün hiç kimse açık besi yapmıyordu ama bugün yüzlerce hemşerimiz açık besi yapıyor.
bunun tam tecrübeliyim.
Ya bu e, bir kıvılcım.
Muhtemelen belediye geçiyor, barajı tahtı
Benim de belki bir yapacağım orada bir şey
İnşallah olacak,
geri gelmez
olur.
olacak.
Ben de
lazım yani.
Olacak, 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 olacak abi.
girerim oraya. Oldu başkanım.
Bu işe bir heves diyelim, bir şey derim.
Özür dilerim.
E, dediğim gibi ben Tire Kooperatifine giderim, istiyorsanız gezerim. Şumra'yı muhakkak gezerim. Bir ufkumuzun genişlemesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi bu konuda başka fikri olan arkadaşımız yoksa ben bir daha bir şey söyleyeyim. Her yerde söylüyorum ama ben bir, tane, bir kere daha söyleyeyim isterseniz.